Değerli dostlarım, bugün Antalya'dayız. Antalya Muratpaşa mahallesinde bir gezintiye çıktık. Evet, burada meşhur Muratpaşa Camii'nde ve parkında namazımızı kıldık. Şimdi kendimizi sokaklara atıyoruz. Hava sıcaklığı 10-12 derece civarı, çok da sıcak sayılmayan bir mevsim. Ortalık oldukça kalabalık. Biz de kalabalığın içine kendimizi attık. Şöyle sahile doğru bir inelim dedik. Burası meşhur yürüyüş yolu. Burada dinlenme parkları,
Sizin desteklerinize bebeğimizin çok ihtiyacı var.
yürüyüş yolları, alışveriş, özellikle gıda,
Arven için maddi ve manevi desteklerinizi bekliyoruz.
yeme içme bölümlerinin olduğu aperatif atıştırmalık yerler. Turistler özellikle buralara çok alışveriş için gelip vakit geçirdikleri yerler. Evet, alışveriş merkezleri, dinlenme alanları oldukça kalabalık bir ortam. Yaz sezonundan önceki hareketlilik dönemi. Evet. Videomuzu burada sonlandırıyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun olurum. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle.